Arkadaşlar, Narkoz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir oyun olan, Türk yapımı oyun olan Goal Battle'ı inceleyeceğiz. Ee, şimdi aslında ben bayağı önce başladım bu oyuna, bayağı bir şeyler de yaptım. Hani elmasım dört yüz üç gördüğünüz gibi altın otuz beş K falan yaptım. Bugün size göstereceğim şey nasıl yüz elmas alınır. Elmas çok önemli bu oyunda. İlk olarak onu göstereceğim. Arkadaşlar ayarlara giriyorsunuz. Kodlar kısmı var. Kodlar kısmına mesela bir tane kodumuz var. Onu hemen yapıştıralım. G B iki bin yirmi beş yazıyoruz. Buradan yüz elmasımızı alıyoruz direkt. Çok önemli, bu kodları kaçırmayın. Ayarlar kısmına giriyorsunuz. Kodlar giriş yazıyor. Girişe tıklayıp kodunuzu yazıyorsunuz. Kod buldukça deneyebilirsiniz. Bu elmaslar çok önemli. Şimdi takımımı göstereyim ben size. Takımın gücü gördüğünüz gibi şu an iyi seviye sayılabilir. Arenamız yüksek. Daha da yükselecek bu oyunu. Seri haline dönüştürebilirim bakalım. Şimdi oyunun mantığı bildiğiniz gibi takım kuruyorsunuz. Burada arena başı takımlar aç-, şeyler açılıyor. Karakterlerimiz açılıyor. Forvet, sol kanat, sağ kanat, defans ve kaleci olmak üzere beş tane karakteriniz var. Yani birbirinin yerine kartları koyamıyorsunuz. Hani ben iki tane sol kanat falan oynatayım diyemiyorsunuz. Defans kartı sadece defans yerine koyuluyor. Sadece defansı mesela değiştirdiğim zaman aa bunlar yer değiştiriyor, şu an fark ettim. Ama berbat oluyor tabii. Gördüğünüz gibi güçler aşırı düşüyor. Yani bunları sakın değiştirmeyin. yirmi üç güçten on sekiz güce düştü gördüğünüz gibi. Olması gereken yerde oynatın. Yani bunun yerine şuradan değiştirdiğimiz zaman şuradan gireceğiz. Defans hangisi onu değiştireceğiz. Kaleci zaten çok değişmiyor. Kaleci sabit. Diğerlerinin kartları çıkıyor. Öyle yapıyoruz. Şimdi bir maç atıp size göstereceğim. Kodumuzu gösterdik. yüz elması almayı unutmayın. Şimdi şurada pesimiz var. Ben pesi de satın aldım. Pes böyle önemli, güzel. Şu sandıklar bayağı iyi şeyler veriyor. Ee, bakayım. Ya sonuna geldiğimizde sürekli sandık alacağız. Şu kırmızıların ne işe yaradığını bir dahaki videolarda falan göstereceğim size. Eğer yorumlara sorular sorarsanız diğer videomda da o soruların hepsine yanıt vereceğim. Şimdi kabaca bir geçelim burayı. Sandık kısmımız var. Be- bedavaya şuradan günlük sandıklarımızı açıyoruz. Hiçbir şey kaçırmayın. Sürekli açın. Gerekirse video izleyip öyle de açabilirsiniz. Ee, ben hemen bir oyuna gireyim, size göstereyim. Yani nasıl oynanabilir onu göstereyim. Ben anladığım kadarıyla, becerebildiğim kadarıyla göstereceğim. İyi oynadığımı düşünüyorum. Şimdi online kafa topu vardı. Bildiğiniz gibi orada güçler vardı. Yani bu oyunu oynadıysanız benzetmişsinizdir illaki oyunla. Şimdi defans tuşuna basılı tuttuğunuz zaman böyle dalıyor. Eğer hamle tuşuna basılı tutarsanız böyle vuruyoruz. Lan hemen gol yedik. Benim kaleci de kovam.
Neyse. Şimdi odaklanacağım, daha iyi oynayacağım. Çalımımızı attık. Abi sürekli dövüyor bunlar. Yani burada dövüş serbest arkadaşlar. Vurmasın. Şuta basılı tuttum. Sağ köşeye doğru vurduk ve gol. Aynen böyle. Relax relax oynayacağız. Çok da relax oynamayın. Birbirinize vuracaksınız sürekli. Şunu bir tokat atayım ben. Ya topa sizle beraber koşan biri varsa tokat atabilirsiniz. Lan ne yaptın lan sen bana? Buna vurdum. Tamam, oyuncumuz boşta. Çalıma bastığın zaman üç kere atılma şansı veriyor. Ya abi bayıltma beni. Özel güç kullanıp duruyor. Pas atmam lazım. Attım pası. Vur. Çok iyi be. iki bir yaptık. Daha özel güçlerim var. O bir tanesini kullandı. Özel güçlerin sayısı da yukarıda nokta şeklinde gösteriyor. O bir tane daha kullandı şimdi. Hızlandırma. Büyük ihtimal atacak golü. Atamadı. Kaleci helal. Özel gücü bitene kadar oyalamam lazım. Şöyle çalımı. Hadi oğlum. Ah be, şuta basamadım. Şimdi halledeceğim. Şimdi halledeceğim. Rahat ol, rahat ol. Tokatladım. Hadi oğlum. Ve üç bir. Ya hiç özel güç kullanmadan da yenebilirim büyük ihtimal ama özel güçleri göstermek için size kullanabilirim şimdi. Şunu şöyle bir vurayım. Şimdi lan oğlum bir dur, özel güç kullanacağım ya. Tamam, şimdi özel gücü kullanıyorum. Şimdi bir taktiğim var. Direkt santradan başlayınca özel güç kullanıp şut çekeceğim. Gördüğünüz gibi direkt böyle gol atabiliyoruz ama yine hani kalecinin kurtarma şansı olabiliyor, ona dikkat edin. Hani kesin sonuç almak istiyorsanız önünüz boşken de yapabilirsiniz. Şu en alttaki de süreyi uzatıyor. Artı yirmi saniye veriyor. Ben biraz onu güçlendirdiğim için. Şimdi şuradan çalım. Tamam, süre bitti zaten, kazandık. Şimdi kazandığımız zaman puan veriyor, altın veriyor. Bir de kupa veriyor. Yanlış hatırlamıyorsam bir daha bakalım. Aynen, kupa veriyor. Taraftar da veriyor tabii. Ee, altınımız ve puanımız. Puan zaten lig sıralaması belirliyor. Lig sıralamasında yükseldiğimiz zaman daha iyi hediyeler alıyoruz. Bir de şurada arena atlamak için madalya kısmı. O madalya da şu işe yarıyor. Bir dakika. Aynen, bu işe yarıyor. Burada sona kadar geldiğimde, yani iki bin dokuz yüz kırk kupa yaptığımda ben arena altıya geçeceğim. Her kazançta da otuz kupa falan veriyor. Arena atlamak çok zor değil. Atlarsınız. Buradan sandıkları açıyorsunuz. Buradan da her kupa başı kaç? kırk kupada bir size hediyeler veriyor. Tabi böyle arenalar arttıkça mesela son arenaya bakalım. Gördüğünüz gibi altın sandık, altın sandık. Normalde bu kadar altın sandık vermez. Sonuncuda ne veriyormuş? Son ödülüne hiç bakma oğlum. Ha, bu sonsuza kadar gidiyor. Platin sandık on dokuz bin. Platin sandık çok iyi. Şampiyon yirmi bin madalya şu an son herhalde. Kupa son. Bakalım, ben on altı levelim. Level kasmak için taktiklerim de var arkadaşlar. Bunların hepsini size tek tek söyleyeceğim. Ee, Eğer abone olursanız, bir de yorum atarsanız bir dahaki videoda her şeyi söyleyeceğim. Bu videoda oyunun genel, oyunun genel bir oynanışını gösterdim. Bir elmas falan nasıl alınır? Kod girmeye gösterdim. Be- beleşe yüz elmas. Mis gibi. Şimdilik video bu kadar. Beğendiyseniz kanala abone olmayı, eğer merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.